Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Minecraft parodilerindeki Tepegöz'ü çizeceğim. Arkadaşlar, şöyle bir el alalım da böyle gözünden lazer falan çıkıyordu ya. Onun için önce buraya bir gelelim. Sonra la ben yanlış almışım. Kuaz blok alacağız. Tamam arkadaşlar. Kuaz bloktan 1, 2. Sonra şöyle 1, 2. Heh. 6 tane çıkacağız. 2 katla. Ondan sonra 1, 2, 3 tane mi? Tamam böyle. Abi dur. Evet, böyle yapacağız. Ondan sonra şurayı birleştireceğiz de ben önce bir uyuyayım. Zaten şey oldu. Ay, akşam oldu. Arkadaşlar onun için şunu da bir atayım. Attım. Ne yapıyorduk en son? Heh. Onun bacaklarını yapıyorduk. Evet. Ayak kısmını tamamladık. Şimdi geleceğiz kıyafetine arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Tamam mı? İki kat böyle çıkıyoruz. İki kat çıktıktan sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ondan sonra şuraya da 10 kat çıkacağız. Biliyorsunuz Tepegöz'ün boyu çok uzun. Ve yeter. Ben şu interneti de bir kapatayım o zaman. Evet, kapattım. Evet, şuradan değil. Şuradan birleştireceğiz. Ve evet, bakın mesela oldu. Ve burayı dolduracağız arkadaşlar. Ama galiba biraz çok uzun oldu ya. Evet. Şu son iki sırayı kırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bunun arkasına geliyoruz. Tamam mı? Kuaz bloğu alıyoruz. Ama onu almadan önce arkadaşlar şöyle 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 ve şöyle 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 her tarafı kare yapacak şekilde aldık ya. Şöyle köşelerini kırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir de bunun içini turuncuyla dolduruyoruz. Evet, bir de bu kısımları böyle sarıyla doldurup Böyle lazer saçıyor ya gözünden. Onu yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da elimize kuartz bloğu alıp geliyoruz. Mesela 3 blok öncesinden gelip böyle buraya 5 blok mu? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 blok koyuyoruz. 4. bloktan şöyle yapıyoruz. Evet, bakın. İşte oldu. Alın size tepegöz arkadaşlar. Az önce yapamadım. Ama bunu bir de biz eve çevirmek istiyorduk gibi. O zaman gelelim buraya böyle. Şurayı şöyle uzatıyoruz. Bakın. Şuraları da kapatıyoruz arkadaşlar. Bakalım ev olacak mı? Olursa çok şanslıyız. Şöyle bir kapı yapayım mesela. Olmuyormuş la. Oğlum artık şunu da yapalım bari. Sinirim bozuk. Sinirim bozuk. Ne yapalım, böyleymiş gibi gözüküyor ama aslında böyle. Evet, yaptık. Şu an böyle bir şey yok. Peki ne yapalım ya? Ne yapalım yani? Ne yapalım? Bakın bakın. Bir de burada daha güzeli var. Baksanıza arkadaşlar, buradaki daha güzelini yapmışım. Bakın bu daha güzel mesela. O zaman arkadaşlar bir mi, yani birinci yaptığım tepegöz mü? Yoksa nasıl yaptığımı size de göstereceğim. 2 mi şöyle 3 1 2 1 2. Lan bir dur. Lan yeter, şuraya yaptım bak. Bak ısrarla oraya yapıyorum ya. 2. Bakın şöyle yapıyorum ya, buraya herhangi bir blok koyup onun üstüne yaptığım zaman ve o bloğu kırdığım zaman iyi oluyor. Bir mi yoksa bakın bir mi iki mi arkadaşlar? Şimdi bir de zombi ev yapacağım. Bunun için bana şu malzemeler lazım.
Şunları yerine bir bırakayım da. Şu kılıcımı da alayım. Şu lazım. Şu lazım. Şu lazım. Ve şu lazım. O zaman gidiyorum. Evet, ben önce burayı bir doldurayım. Ve evet arkadaşlar yaptım. Şu an doldurdum. Ve buraya gelip istediğimiz bir yerine şöyle yapıyoruz. İki kat alt üst üste yapacağız. Ondan sonra lime print alıyoruz. Hı. Ve bakın bu zombimizin kolu oldu. Ve yine aynı hizadan 2, 3 müydü? 1, 2, 3. Ben bir bakayım. 2 mi? 2, 3, 4, 5. Dur ben bir şunu elimle sayacağım abi. Bir dakika yani. 1, 2, 3. 1, 2. Ya bir dur 1. 2. Lan bir dur. 1, 2, 4. Tamam, 4 tane. 4 mü? 1. Tamam mı? 1, 2, 3, 4. Heh. Sonra yine bunu alıyoruz. 1, 2, 3. Tamam. Burası fazla oldu. Bunu eli kolu oynamış. <laughs> Zombimizin eli kolu oynamış arkadaşlar. Peki obsidiyeni niye mi alıyorum? Bakın işte bunun için. Ha. Burayı kırık sandım lan. Baksanıza sanki bir kırık var gibi değil mi? Lan yeter artık yani ama. Evet arkadaşlar, zombimizin yüzünü de bitirdim. Ağzını da yapıyorum. Ve bakın işte durun olmadı lan. İşte zombimizin ağzı. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Bu ne lan? Ben bir şu aya gideyim de ya da boşver gitmeyeyim. Ve söylediğim gibi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.